Merhaba değerli arkadaşlar, yeni videoyla beraberiz. Bu videoda topluluk karşısında konuşma üzerine birazcık sohbet ediyor olacağız. Topluluk karşısında konuşma deyince bu konuda tam cesaret edemeyen, korkusu olan kişiler olabiliyor. Eğer ki sizler de bunlardan bir tanesiyseniz merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Yapılan bir araştırmaya göre her 4 insandan 3'ü, yani insanların %75'i topluluk karşısında konuşmaya cesaret edemiyor. Her 4 insandan bir tanesi ise cesaret edebiliyor. Yani bu da işin pozitif tarafı olsun. Merak etmeyin, demek ki imkansız bir şey değil. Geliştirilebilir bir detay olduğunu da bize bu şekilde aktarmış oluyor. Tabii bu topluluk karşısında konuşma dediğimiz durum, böyle o korku, o endişe iki şekilde ortaya çıkıyor. Yani iki şekilde belirti veriyor. Belirtileri nelerdir bu kaygının? Bir fiziksel belirtiler olabiliyor. İşte fiziksel belirtiler, işte avuç içine terleme, işte nereye gideceğini bilemiyor, bir şekilde ne diyeceğini bilemiyor, kalbinde böyle çarpıntılar oluyor. Bir şekilde o korku kendisini o şekilde belli ediyor. Bir de duygusal anlamda strese bağlı olarak belli eden bir tarafı var. Yani bu topluluk karşısında konuşma kaygısı hem duygusal hem de fiziksel anlamda kendisini belli edebiliyor. Zaten böyle dışarıdan da baktığımız zaman onlar belli olabiliyor maalesef ki. Peki bu korku, bu endişe neden ortaya çıkıyor? Neden insanlar topluluk karşısında konuşmaya cesaret edemiyor? Birazcık bunun kök nedenine inmek gerekiyor. Bunun elbette ki farklı farklı nedenleri olabilir. Bunlardan bir tanesi kişilerin çocukluğuna gitmek lazım. Aslında çocukluğumuzda başlayan bir yetiştirme tarzıyla beraber yetişkin bir birey olduğumuzda ortaya çıkan bir takım sıkıntılar oluyor. Ne diyorum? Çocuklukta mükemmelliyeti arama. Yani kimi ebeveynler var, çocuklarına bunu yapma, şunu daha iyi yap, bu olmamış, şöyle olmamış, bu olmamış vesaire falan falan diye böyle sürekli mükemmeli arıyorlar. Sürekli mükemmeli yapmasını istiyorlar. Ya çocukluktan itibaren mükemmelliyeti arayan bir çocuk, kendisinden mükemmelliyet istenilen bir çocuk elbette ki büyüdüğü zaman da mükemmelliyeti arıyor ve aradığı zaman da maalesef ki bulamıyor. Neden bulamıyor diyorum? Çünkü bu topluluk karşısında konuşma dediğimiz şey pratik isteyen bir şey. Yani ilk konuşmalar elbette ki iyi olmayacak. Şu anda iyi sunum yapıyorum diyen hiç kimsenin ilk konuşması dört dörtlük değildir. Şu anda bile dört dörtlük değildir ama en azından cesaret ediyorlar. Bundan dolayı bu çocukluktan itibaren gelen durum maalesef ki topluluk karşısında konuşmaya da yansıyor. Ne diyoruz? Mükemmel iyinin düşmanıdır. Bundan dolayı buradan ebeveynlere veya ebeveyn adaylarına bir mesaj vereyim. Çocuklarınızda mükemmelliyeti aramayın. Onları cesaretlendirin. Bir şeyleri yapabilsinler diyorum. Bir diğeri, konuşma yapacağımız konuya tam hakim değilsek. Yani Birazcık sağdan soldan topladığımız bilgilerle konuşursak yine bizde bir korku, bir endişe olacaktır. Hakim olduğunuz bir konu hakkında konuşmak sizi daha fazla cesaretlendirebilecek ve bununla beraber daha iyi bir konuşma yapabileceksiniz. Bir diğeri sağdan soldan böyle toplama slaytlarla bir sunum yapmak. Şimdi sunum iki tarz olabiliyor. Bir sunum odaklı dediğimiz, bir de izleyici odaklı. Sunum odaklı olursa yazıya bir şeyler yazıyor, tak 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 okuyorsun. Ya madem ki sadece okuyacaksın, ne diye çıkıp bir şeyler anlatıyorsun ki? Ver sunumu oraya gelen bireylere okusunlar. İzleyici odaklı yapmak lazım veya böyle sağdan soldan başkasının sunumunu alıp okumamak lazım. Yani kendinize öz, kendinize has bir sunumunuzun olması lazım. Başkasının sunumunu, PowerPoint'ini veya işte artık nerede hazırlıyorsa sunmayın. Bir başkasının kıyafeti sizde çok iyi bir şekilde durmayacaktır diyorum. Bir diğeri pratik eksikliği. Practice makes perfect. Yani pratik mükemmelleştirir. Sürekli pratik, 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 pratik. Pratik yapa yapa ilerleyeceksiniz. Pratik yaptıkça duygularınızı kontrol altına almayı öğreneceksiniz. Ne demek istiyorum? Şu anda çok iyi sunum yapan kişiler heyecan yapmıyorlar mı? Sahneye ilk çıktıklarında hiç mi heyecan yapmıyor zannediyorsunuz? Hayır, yapıyorlar. Farkları o heyecanlarını yönetebiliyorlar. İşte iyi sunum yapabilen veya topluluk karşısında iyi konuşabilenle maalesef cesaret edemeyen kişiler arasındaki ince çizgi burada. Heyecanı yönetebilmek. Kimisi heyecanını motivasyona dönüştürüyor, kimisi ise heyecanına yenik düşüyor. Bir an önce o konuşma yaptığı topluluktan uzaklaşmak istiyor. O sahneden kendini bir an önce aşağı atmak istiyor. Bunlardan dolayı maalesef ki topluluk karşısında konuşmaya cesaret edemiyoruz. Yani burada sunumlara değinmişken 10, 20, 30 kuralı diye bir takım detaylar var. Etkili sunum teknikleriyle ilgili bir video hazırlamıştım. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Peki nasıl aşılacak? Yani bu topluluk karşısında konuşma dediğimiz detayı nasıl aşabilirsiniz? Bir kere böyle konuşma yapmadan önce kendi sesinizi kaydedin. Veya böyle kamera karşısına geçip kendi bir anlatın ve kendinizi izleyin. İnanın kamera karşısına geçip konuşmak kişiyi o kadar çok geliştiriyor ki ben 100'den fazla video çektim ve bu ilk videoma bakıyorum şu anda ve şu anki çekmiş olduğum videoma bakıyorum. Bayağı gelişmişim. Kamera karşısında konuşmak insanı geliştirir. Ama bugün diyorum ya, bundan bir sene sonra veya 100 video sonra bugünkü bu videoma baktığım zaman eksiklerimi göreceğim. Ama şunu biliyorum. Mükemmelliyete gitmek için sürekli iyileştirme yapmak, sürekli pratik yapmak lazım. Bu videolarım elbette mükemmel olmayacak ama mükemmele gitmek istiyorsam da hata yapa yapa, eksiklerim ola ola gideceğim. Bundan dolayı cesaret etmek gerekiyor.
Kendimden örnek veriyorum diyorum ya, benim kanalda en eski videolara gidin. En eski videoyu açın. Bir de şimdi bu videoya bakın, yan yana koyun, zaten arasındaki farkı göreceksiniz. Pratiğin faydasını orada görüyor olacaksınız. Bir diğeri, şimdi ben ofisteyken böyle elime ataç alıyorum. Ataçla böyle sürekli sürekli böyle oynuyorum. Sonra bir video izledim. Aslında ataçla veya elinde kağıtla veya kalemle oynamak aslında stresi azaltan detaylardan bir tanesiymiş. Yani şimdi stres şurada ya, burada olduğu zaman terleme yapıyor, korku oluyor, endişe oluyor, bir şeyler oluyor. Ama elinize şöyle ufak bir kağıt parçası, ataç, bir kalem alarak sunabilirsiniz. Şu anda ben kendim sunum yaptığım zaman kullanmıyorum ama ofisteyken kullanabiliyorum. Sizler de bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. İlk çıktığınız zaman sahneye veya böyle çok inanılmaz bir topluluk vardır. Karşısında konuşabilirsiniz. Ve şunu bilmeniz gerekiyor topluluk karşısına çıkarken. Oradaki insanlar sizi yargılamak için gelen kişiler değil. Aslında oradaki kişiler de sizin yerinize geçse, sunum yapsalar belki de sizin kadar iyi yapamayacaklar bile. Bundan dolayı cesaret edip kendinize güvenmeniz en önemli steplerden bir tanesi. Yani acaba yanlış bir şey söyler miyim? Acaba söyleyeceklerimi unutur muyum? Acaba benim hakkımda ne düşünürler? Acaba ne yaparım? Sahneye çıkınca ne yapacağım? Bunları düşündüğünüz esnada maalesef ki o sunum iyi olmayacaktır. O konuşmanız iyi olmayacaktır. Bunları düşünmeyeceksiniz. Şu %75 dediğim olay aklınıza gelecek. Yani sizi orada 100 kişi dinliyorsa onlardan 75 tanesi sahneye çıktığı zaman, yani hatta daha doğrusu sizi 100 kişi dinliyorsa onların 75 tanesi sizin bulunmuş olduğunuz sahneye çıkmaya bile cesareti olmayan kişiler. Bundan dolayı korkmayın ve samimi olun. Yani şunu söyleyebilirsiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, şöyle bir konu hakkında konuşacağız. Sizler gibi değerli bir topluluk karşısında konuşacağım için birazcık heyecanlıyım. Lütfen eğer ki heyecandan bir şeyi ters giderse kusura bakmayınız gibi heyecanınızı aktarabilirsiniz bile. Yani samimi olun. İnsanlar böyle sizi samimi gördükleri zaman söyleyeceklerinizi daha iyi dinlerler. Ama egolu olursanız, böyle eller arkada, şöyle böyle değişik değişik <laughs> hareketlerde bulunursanız o karşıdaki kişiler sizin ağzınızdan çıkan kelimeleri, biraz parantez içinde söylüyorum ama çok takmayacaklar. Çünkü 7-38-55 kuralı diye bir şey var. Yani insanlar sizin bir iletişim kurarken kurduğunuz kelimeler %7 etkili. Ama vücut diliniz %55 etkili. Ses tonunuz %38 etkili. Bundan dolayı samimi olun.
Samimi olun ve kendinize güvenin. Ve şunu lütfen unutmayın. İnsan nisyandır. Yani siz orada yanlış bir şey bile yapsanız zaten bir müddet sonra oradakiler onu unutacaklar. Sadece iyi taraflarını hatırlayacaklar. Cesaretinizi hatırlayacaklar. Ve siz cesaret ettikçe, bir takım bir şeyler yaptıkça daha iyiye gittiğini kendiniz göreceksiniz. Eğer ki topluluk karşısında konuşamıyorsanız şöyle kamera karşısına geçip bir şeyler anlatıp bunları sosyal medya platformlarına yükleyin. Yüklediğiniz zaman aslında biraz daha cesaretleneceksiniz. Yaptıkça cesaretleneceksiniz. Sonra topluluk karşısına çıkabilirsiniz. Bu da yöntemlerden bir tanesi. Veya bol bol çekin, daha sonra yükleyin. Bir şekilde uzmanı olduğunuz konularda, iyi olduğunuz konularda insanlara fayda sağlamaya çalışın. Eğer ki siz bir konuda iyiyseniz lütfen bunu insanlara aktarın. Hep derim, zekat 40'ta 1, fakat bilginin zekatı ise %100'dür. Hatta şöyle cümleyi tekrar kuruyorum. Malın zekatı 40'ta 1, bilginin zekatı %100'dür. Bundan dolayı bildiklerinizi insanlara aktarın. Aktardıkça size gelen sorularla beraber aslında daha çok fazla şey öğrendiğinizi, bildiklerinizi böyle tekrar ettikçe farklı bakış açılarından bakabildiğinizi göreceksiniz. Bundan dolayı anlatın. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Ya aman sadece ben bileyim, hiç kimse bilmesin, bununla sadece ben ilerleyeyim. Böyle bir şey yok. Bilgiye ulaşmak artık kolay ama önemli olan insanların o bilgiyi nereden aldığı. Bir şekilde birisi bir şey öğrenmek istiyorsa zaten onu öğrenecektir. Önemli olan nereden aldı? Eğer o bilgiyi sizden alabilirse siz insanların hayatına dokunmuş olacaksınız ve bu insanların hayatında pozitif anlamda bir iyileştirme yapmanız sizde de pozitif anlamda iyileştirmelere sebep olacaktır diyorum. Ve bu videoluk bu kadar. Olur da aklınıza bir şey takılırsa yorum olarak yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşünce dek kendinize çok iyi bakın.